Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Udemy'de hesap silme işleminin nasıl yapılacağını, Udemy hesabınızı nasıl sileceğinizi bu videomuzda sizlere aktaracağız. Öncelikle Udemy hesabınızda oturum açmanız gerekiyor. Udemy hesabınızda oturum açmakla işleme başlayın. Giriş yapıyorsunuz yani. İmlecinizi sayfanın sağ üst köşesindeki resminize getirin. Yani sayfanın sağ üst köşesindeki resim butonunu tıklayın. Profil sayfasına gitmek için açılım menüde adınıza tıklayın. Sol taraftaki hesabı kapat seçeneğini ve ardından sağ taraftaki hesabı kapat seçeneğini bastığınızda hesabı kapatmayı onaylayıp Udemy hesabınızı kolaylıkla tamamen silebilir, kapatabilirsiniz. Tabi Udemy'nin yardım merkezinden de detaylı bilgi alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.